Ee, sonunda oldu galiba.
Ne diyorsunuz Hülya Hanım ya? Yemin ederim var ya çok süper oldu ya. Gözleri falan çok güzel oldu vallahi.
Gerçekten beğendin mi Yaşar? Doğru söyle.
Hülya Hanım kaossa bundan daha kral kaos tanımıyorum ben ya. Vallahi diyorum bakın.
İnşallah insanlar da senin gibi beğenir.
Beğenirler Hülya Hanım ya. Niye beğenmesinler? Ee, bir yorgunluk kahvesini hak ettik ha.
Olur vallahi.
Ben yapayım. Hoş geldiniz Beyza Hanım.
Gerçekten çok hoş geldim Yaşar. Selam tatlım, nasılsın?
Hoş geldin.
Sana harika haberlerim var. Yeni projenden bahsettim. Kaos'un eskizlerini gösterdim, bayıldılar. Seçici kurul toplanıyor. Akademide seni görmek istiyorlar.
İnanmıyorum.
Belki de fuarın orta holünde senin eserlerin sergilenebilir.
Hadi canım. Yaşar, duydun mu? Orta holde belki benim eserlerim sergilenebilirmiş.
Çok tebrik ediyorum yani Hülya Hanım. Yalnız Hülya Hanım şimdi benim aklım şeye karıştı. Hol niye ki? Yani salonda olsa ferah ferah, geniş böyle.
Neyse neyse. Bir an önce Kaos'u akademiye götürmeniz gerekiyor. Seçici kurul kararını vermeden önce son bir kez canlı olarak görmek istiyor.
Yaşar ne yapalım edelim bizi seçsinler.
Siz hiç merak etmeyin. Ben elimden ne geliyorsa her şeyi yaparım.
O zaman sen şimdi kaosu araca yükle.
Hemen.
Sen bunu teslim bürosuna bırak, kafede buluşuruz. Hadi.
Hülya Hanım.
Heh.
Atölyemize model getirecektiniz. Öğrencilerimize söz verdiniz. Geldi mi?
Ben onu tamamen unutmuşum biliyor musun? Dur ama şimdi ararız hemen.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Hülya Hanım'ın heykelini getirdim mi ben?
Tabii şu köşeye bırakın lütfen.
E, Hülya Hanım'la birlikte bir bey gelecekti. Geldi mi?
Evet, beyefendi burada.
Ha, buyurun beyefendi.
Ben mi?
E, Hülya Başarangiloğlu'yla geldiniz değil mi?
Ha, evet.
Tamam, beni takip edin.
İyi günler.
İyi günler.
Evet arkadaşlar, modelimiz de geldi. Hadi yerlerinize geçin. Buyurun, gelin benimle.
Evet, soyunun.
Kim?
Siz?
Ben mi?
Beyefendi zaten geç kaldınız. Hadi geçin soyunun hemen.
Nasıl soyunayım?
Ya bütün giysilerinizi çıkarın işte.
Ne? Sen ne diyorsun kardeşim ya? Allah Allah, ayıp değil mi bu kadar insanın içinde?
Oho! Sizin kaprisinizi çekemem beyefendi. Hülya Hanım söylemiyor mu size ne yapacağınızı?
Hülya Hanım.
Yaşar ne yapalım edelim bizi seçsinler.
Ha. Tamam tamam tamam. Ee, şey değil mi? Ee, belden yukarısı olsa olur değil mi?
Tamamen çıplak beyefendi. Arkadaşlar nü çalışacak.
Merhaba.
Hülya Hanım merhaba.
Size bu heykeli getiren beyefendi nerede acaba?
Atölyeye gitti poz vermeye.
Ne? Yaşar? Ne yapıyorsun?
Vallahi Hülya Hanım. Ya Hülya Hanım Allah aşkına gülmeyin ya.
Haline gülüyorum ya. O ne biçim kasılmaktı öyle? Hayır ne var yani insan bedeninde utanacak bir şey var mı? Hepimizde var. <laughs>
Vallahi sizin işe taş koymasınlar diye ne dedilerse yaptım orada ya.
Teşekkür ederim ama hiç gerek yoktu. Sanat için soyunmuş oldun.
Mahalledekilerin kulağına gitmese bari.
Gitmez gitmez merak etme. Sen onu bırak da yarın bizi seçecekler mi sence?
Vallahi Hülya Hanım hiç kusura bakmayın ama seçsinler bir zahmet. Sırf seçsinler diye anadan üryan poz verdim ya. Ya Hülya Hanım Allah'ını severseniz yapmayın ya.
Yaşar yeter ha.
Hı?
Yeter karıştırdı. Kız ne olacak şeker diye bardak eriyecek ha. Kırk yılın başı biz bir gezmeye geldik ya. Ağzından bıçakla laf alıyorum Yaşar. Ne oldu ben ters bir şey mi yaptım? Bir yanlış mı yaptım?
Sen niye yanlış yapasın gülüm? Yok ya. Ben biraz stresliyim hepsi o yani.
Niye ki?
Ya bizim Hülya Hanım yok mu? Ona bu sanat fuarının olup olmayacağının haberi gelecek. Kadın bana belli etmiyor ama çok heyecanlı yani.
E peki şimdi bu kadın bu sanat fuarına katılamazsa Yaşar sen gene işsiz mi kalacaksın?
Valla büyük ihtimalle öyle vicdan. Benim de kafam ona takık zaten işte.
Tamam sen üzülme tamam. Şimdi eve gidelim ben iki rekat namaz kılayım bir dua edeyim. Ondan sonra inşallah ki Allah kabul eder siz sanat fuarına katılırsınız. Tamam mı?
Ee, Hülya Hanım ne zaman haber verirler ha?
Bilmiyorum Yaşar, bilmiyorum. Nereden bileyim? Hem ayrıca reddedecekler.
Yok yok etmezler etmezler.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Hülya Hanım birincisi Kaos çok güzel bir heykel. İkincisi vallahi her gören maşallah diyor. Üçüncüsü bence Kaos bir başyapı. Bir de Hülya Hanım biz ailecek ayıptır söylemesi bütün gece dua ettik biliyor musunuz? Ondan yani.
Sağ ol, teşekkür ederim ama yani sen de kendini bu kötü sonuca alıştırsan iyi olur.
Selam.
Olmadı değil mi? Ben sana dedim. Söyledim. Bizi seçtiler Hülya. Ne?
Allah diyorum vallahi. <laughs> Şöyle. Ee, öyle siz sarılınca birden ben de <laughs> heyecanla.
Yaşar! İnanamıyorum.
Vallahi tebrik ederim Hülya Hanım ya, vallahi. <laughs>
Yaşar, çok az zamanımız kaldı. Hemen çalışmaya başlamamız lazım.
Hiç sıkıntı yok Hülya Hanım. Geceli gündüzlü çalışırız, her şeyi yaparız yani.